Kuran-ı Kerim'i hatmediyoruz. Hatmin devamından haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ya eyyühen nâsu budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki sakınasınız. Ellezî ceale lekumul arda firâşen ve semâe, binaen ve enzele mines semâi maen fe ahrace bihi mines semârati rizgan lekum. O Rab ki sizin için yeryüzünü bir döşek, gökyüzünü bir bina yaptı ve gökten su indirerek onunla size rızık olarak ürünler çıkardı. Fela tec'alû lillahi endaden ve antum ta'lemûn. Öyleyse bile bile Allah'a ortaklar koşmayın. Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelnâ ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi ved'u şuhedâekum min dunillahi in kuntum sadikin. Eğer kulumuza indirdiğimizden şüphedeyseniz, haydi onun benzeri bir sure getirin ve Allah'tan başka şahitlerinizi çağırın, eğer doğru sözlüyseniz. Fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun narelleti vekuduhen nasu vel hicara uiddet lil kafirin. Bunu yapamazsanız ve asla yapamayacaksınız. Öyleyse kafirler için hazırlanmış olan, yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten sakının. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennatin tecri min tahtihel enhar. İman edip salih ameller işleyenlere altlarından ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. Kullema rızıku minha min semeretin rizkan kalu hazellezi rızıkna min kablu ve utu bihi muteşabiha. Oradan her ne zaman bir meyve ile rızıklandırılsalar, bu daha önce de rızıklandığımız şeydir derler ve kendilerine birbirine benzeyen rızıklar sunulur. Ve lehum fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun. Orada onlar için tertemiz eşler vardır ve orada ebedi kalacaklardır. İnnallâhe lâ yestahi en yadribe meselen mâ ba'udeten femâ fevkaha. Şüphesiz Allah sivrisineği veya ondan daha büyüğünü misal vermekten çekinmez. Fe emmâ lezîne âmenû fe ya'lemûne ennehu'l hakkum min rabbihim. İman edenler bilirler ki bu Rablerinden gelen bir gerçektir. Ve emmâ lezîne keferû fe yekulûne mâzâ arâdallâhu bihâzâ mesela. İnkar edenler ise Allah bu misalle ne demek istiyor derler. Yudillu bihi kesiran ve yehdi bihi kesira. Allah bu misalle birçoklarını saptırır, birçoklarını da doğru yola iletir. Ve ma yudillu bihi illal fasikin. Fakat Allah bununla ancak fasıkları saptırır. Ellezîne yankudûne ahdallahi min ba'di misâqihi ve yaktavne mâ emarallahu bihi en yusala ve yufsidûne fil ard.
Onlar Allah'a verdikleri sözü kesin, Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi koparan ve yeryüzünde bozgunculuk yapanlardır. Ulaike humul hasirun. İşte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyakum. Nasıl olur da Allah'ı inkar edersiniz? Oysa siz ölüler idiniz, sizi diriltti. Summe yumitukum summe yuhyikum summe ileyhi turceun. Sonra sizi öldürecek, sonra tekrar diriltecek, sonra ona döndürüleceksiniz. Huvellazi halakalekum ma fil ardı cemia. O yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Summe steva ile semai fesevvahunne seb'a semavat. Sonra göğe yöneldi ve onları yedi gök olarak düzenledi. Ve huve bikulli şeyin alim. O her şeyi hakkıyla bilendir. Ve izkâle rabbuke lil melaiketi inni cailun fil ardı halifa. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Kalu etecelu fiha men yufsidu fiha ve yasfikud dima. Onlar orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Ve nahnu nusabbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Biz seni hamdinle tesbih ediyor ve seni kutsuyoruz. Kale inni a'lemu ma la ta'lemun. Allah ben sizin bilmediğinizi bilirim dedi. Bir sonraki videoda Bakara suresi otuz bir ile kırkıncı ayete kadar devam edeceğiz. Bir sonraki videoya kanalımdan ulaşabilirsiniz.